Merhabalar yeniden herkese. Bugünkü video başlığımız biraz daha farklı. Şu zamana kadar yaptıklarımızdan farklı bir başlık. Bu da şu şekilde. Karşınızdaki kişinin, yani aklınızdaki kişinin bakış açısına göre sizin cinselliğe bakış açınız ne? Hani ona göre sizin cinsel karakteriniz ne boyutta? Hani bu konuya dair bakış açınız, libido seviyeniz ya da bu konuyla ilgili belki hayallerinizin ne olabileceğini düşünüyor. Bununla ilgili bir video yapma kararı aldık. Evet, şimdi sırasıyla ilk destem Değnek Kraliçesi destesi, ikinci destede Güneş destesi. Kartlardan birine odaklanabilirsiniz. Videoyu durdurup çekebilirsiniz. Ben şimdi Değnek Kraliçesi destesiyle başlayacağım. Şöyle bir fazla uzaklaştırmayayım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bir dakika. Yeniden hoş geldiniz diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım için. Aklınızdaki kişiye göre, evet, şöyle bir dakika. Sizin cinselliğe bakış açınız nedir? Cinsel enerjinizin, libidonuzun ne yönde, nasıl olduğunu düşünüyor? Ve bu konuda ne tür hayallere sahip olduğunuzu düşünüyor. Yani ona göre işte atıyorum Ayşe'nin şöyle şöyle hayalleri vardır dediği durumları yorumlamaya çalışacağız. Netlikle ilgili bir problem mi var diye bakacağım. Biraz geriye alacağım birazdan. Evet, aklınızdaki kişiye göre sizin nasıl bir cinsel karakteriniz olabilir? Ona göre bu konuya bakış açınız nedir? Tabii burada büyük oranda aralarında hiçbir şey yaşanmamış olan kişileri baz alıyoruz ama hani destenin çıkışına göre, yani kartların gelişine göre aranızda belki yakınlaşmış olan kişilerin de yorumları çıkabilir. Evet, libidonuzla ilgili ya da bu enerjinizle ilgili ne düşünüyor? Sizin ne tür hayallerinizin olduğunu düşünüyor. Şunu alayım ya şimdi geriye, hoş olmadı. Şöyle dursun. Ve bu kartlarımı kullanıyorum. Burada zıplayanları almayacağım çünkü bu deste çok kaygan bir deste. Onun için fazla fazla geliyor.
Bir tanesi direkt üstüne düştüğü için onu mecbur alacağım. Evet. O kişiye göre sizin bakış açınız nedir? Hayalleriniz nedir? Ve cinsel enerjiniz ne boyuttadır? Şuraya yine de bir tane daha alasım geldi. Evet. Şöyle bir bakalım. Aa. Şimdi bu konu başlıklarını seviyorsunuz biliyorum. Bunun için tek bir içerik yapmak yerine farklı farklı konularda farklı içerikler yapmayı planlıyorum. Bu anlamda videoların uzunluğu ile ilgili bir fikrim yok. Ne kadar uzarsa o kadar gidecek. Şimdi soruları tek tek cevaplamak üzere şöyle teker teker açıp başlayalım. Öncesinde ilk sorumuz neydi? Ona göre sizin bu konulara dair bakış açınız nedir denildiği zaman ilk önce şimdi zaten seçmiş olduğunuz kartla birlikte sizin çok özgüvenli ve kendi sınırlarını bilen bir insan olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Yani dışarıdan bakıldığı zaman ne istediğini bilen, kendi sınırlarını güzelce çizebilen, hayır diyebilen, gerektiği yerlerde böyle karakterini kendini ortaya koyabilen bir insan olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Bu konulara bakış açınıza gelindiği zaman aslında sizin temelde duygusal ilişkilere bakış açınızda hani bunların yaşanması noktasında ilk önce karşı tarafa bir sevgi hissetmeniz, ilk önce ciddi bir ilişkiye girmiş olmanız gerektiğini düşünüyor. Yani ilk önce duygusal bir bağ gelişecek, daha sonrasında bu tarz bir şey yaşanırsa yaşanılabilir şeklinde bir enerjinizin olduğunu düşünüyor. Daha ziyade böyle gelişigüzel ya da günlük bir şey yaşamaktan ziyade ya da hani sizden bunu talep eden kişiyle birlikte olmaktan ziyade dediğim gibi ilk önce bir şeyler hissetmeniz gerekiyor. Bir duygu yoğunluğunun olması gerekiyor. Sevginin karşılıklı olması gerekiyor. Düzgün bir ilişkinin olması gerekiyor. Ve sonrasında bu yakınlaşmanın ya da cinselliğin daha keyifli yaşanabileceğini düşündüğü durumlar var gibi görünüyor. Burada özellikle sizin genel anlamda aslında karakteriniz gereği böyle haksızlıklara gelemeyen, kendinizi iyi savunan, bir adaletsizlik, bir haksızlık, bir aldatma, ihanet gibi durumlar olduğu takdirde hani bunun bedelini karşı tarafa aslında ödetebilecek tarzda bir iradeye, bir güce, bir otoriteye sahip olduğunuzu düşünüyorlar. Öte yandan hani bu konuya bakış açınız şeklinde nitelendirildiğinde normalde dediğim gibi bir ilişki içerisinde bunu kolaylıkla demeyeyim de hani belli bir noktadan sonra aslında yaşamak isteyebileceğinizi ama karşı taraf size bir haksızlık yaptığında, araya bir problem girdiğinde, sizin hoşunuza gitmeyen bir durum gerçekleştiğinde bunu tamamıyla reddedeceğinizi, hani her şeye rağmen yine de birlikte olalım tarzı bir bakış açısı benimsemeyeceğinizi düşünüyorlar.
Burada özellikle hani bir insan diyelim ki size kötü bir şey davranışta bulundu, ayrıldınız. Sonrasında tekrardan hayatınıza çıktı geldi. Sizinle iletişim kurdu ve dedi ki hani ben senden bu tarz bir şey talep ediyorum ya da hani böyle bir şey açık açık söylemese bile bu tarz bir harekette bulundu. Sizin bunu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Hani istediğiniz kadar karşı tarafa ilginiz alakanız olsun. Size yapılan haksızlıktan, adaletsizlikten, yanlış bir sözden, yanlış bir davranıştan sonra bu tarz bir durumu kolay kolay gerçekleştirmeyeceğinizi, karşı tarafın isteklerini böyle pat diye önüne sermeyeceğinizi, ikinci bir şansa sizden kapmanın biraz zor olduğunu düşünüyor. Şöyle bir devam edelim bakalım. Şimdi bu kişinin sizinle ilgili böyle bir libido ya da cinsel enerji düzeyindeki algısı nedir denildiği zaman, yani sizin nasıl bir isteğe ya da nasıl bir yüksekliğe sahip olduğunuzu düşündüğünde şu şekilde bir cevap veriyor bana. Normalde arka planda aslında istekli ya da karşılıklı olarak bir tatmin sağlayabilecek bir insan olduğunuzu düşünmesine rağmen sizin biraz kapalı enerjiler çalıştırdığınızı düşünüyor. Belki biraz toy olabilirsiniz. Daha önce deneyimlememiş olabilirsiniz. Neyi nasıl yapmanız gerektiğinizi çok iyi bilmiyor olduğunuzu düşünüyor olabilir. Tabii bu karşı tarafın bakış açısıyla baktığımız için hani onun algısı, siz öyle olmasanız bile sizin böyle biraz kapalı, biraz toy enerjilerde, biraz deneyimsiz olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ama arka planda aslında çok yüksek bir isteğe sahip olduğunuz ve sizle güzel bir paylaşım yapabileceğini düşünüyor gibi gözüküyor. Öte yandan burada bazı arkadaşlarım için hani bunu elde etmek adına karşı tarafın çabalaması gerektiğini düşünüyor. Normalde hani bunu elde edersem karşımdaki kişiyle, yani sizden bahsediyor. Karşımdaki kişiyle çok iyi şeyler yaşayabilirim ama o bana kolay kolay müsaade etmeyecektir dediği bir nokta var burada. Yani aslında bu cinsel enerjinizin ya da libidonuzun belli bir noktadan sonra çok artışa geçtiğini düşünüyor. Hani direkt hayatınızın her alanında, her saniye yüksek gibi şeklinde değil de belli bir noktadan sonra bunu ortaya çıkarabileceğinizi ya da artışa geçirebileceğinizi düşündüğü durumlar var. Burada özellikle bazı arkadaşlarım için böyle bir kendi vücuduyla tam anlamıyla barışık olmama, böyle biraz utanma, çekinme ya da toyluk kaynaklı biraz farklı davranmak gibi enerjileri de sizden alıyor gibi görünüyor. Peki bakalım ona göre siz bu konuda ne tür hayaller kuruyor olabilirsiniz?
Evet, burada ilginç cevaplar aldık. Öncelikle şöyle bir şey var. Bu kişi sizin bu tarz bir yaklaşım esnasında ya da bu tarz bir ilişki esnasında meraklı tavırlar sergileyeceğinizi düşünüyor. Özellikle hani az önce şeyden bahsettim ya, desteği seçen arkadaşlarımın bazıları biraz toy enerjilerde olabilir ya da karşı taraf öyle olduğunu düşünüyor olabilir. Bu düşünce kaynaklı eğer siz ilk defa bu kişiyle bir şey yaşayacak olsaydınız sizin böyle meraklı davranacağınızı, böyle belki hareketlerinizle, belki sözlerinizle karşı tarafa biraz hani her şeyi öğrenmek istiyorum, her şeyi bilmek istiyorum tarzı bir enerji yansıtabileceğiniz ya da bunu dile getirebileceğinizi düşünüyor olabilir gibi bir durum var. Bunun dışında bu meraklılıkla bağlantılı aslında biraz şöyle bir şey var. Tamamıyla bir çıplaklık, tamamıyla açık olmakla ilgili bir mevzu var burada. Bu da daha ziyade sizin tarafınızdan geliyor gibi görünüyor. Yani karşı taraf sizin vücudunuzu sergilemek isteyeceğinizi, kendinizi göstermek isteyeceğinizi ya da karşı tarafın sizi izlemesini isteyeceğinizi düşünüyor. Hani bu tarz hayallerinizin olduğunu düşünüyor. Burada şöyle bir şey var. Aklıma gelen iki seçeneği de sunmak istiyorum. Bir tanesi şu. Ya bu grubu seçen arkadaşlarım, yani sizler kendinize vücut olarak çok güveniyorsunuz ve karşı taraf sizin vücudunuza çok güvendiğiniz için hani buna övgü alacak şekilde bir yaklaşım ya da bir ön aşama talep ettiğinizi düşünüyor olabilirler. Kendisine o kadar güveniyor ki hani kendi vücuduyla ilgili böyle bir sergilemek isteyecektir, böyle bir övgü isteyecektir, kendisini izlettirmek isteyecektir gibi bir algısı var. Ya da vücudunuza güvenmediğiniz, yani bazı konularda böyle biraz kapalı olduğunuzu düşündüğü için sizin hayallerinizce onun tarafından çok beğenildiğinizi, vücudunuzun her yerinin çok güzel olduğunu, göründüğünü cümle kuramadım. <laughs> Hissetmenizi isteyeceğinizi düşünüyorlar. Yani bu anlaşılmış mıdır bilmiyorum ama yani ister çok güvenin, isterse güvenmeyin, genel anlamda böyle bir ihtiyaç içerisinde olduğunuzu düşünüyor karşı taraf. Hani vücudunu sergilemek, beğenilmek, ortada olmak ve bunun için daha ziyade aslında karşı tarafın etkin olduğu değil de sizin böyle bir başrolü oynadığınız, kendinizi gösterdiğiniz, karşı tarafın sizi izlediği, beğendiği ya da sizi belki sözleriyle o anda mutlu ettiği durumlar hayal edebileceğinizi düşünüyorlar. Bunun dışında bazılarınız için biraz şey düşünüyor olabilirler. Farklı farklı fantezilerden, oyunlardan, kurgulardan hoşlandığınızı düşünüyor olabilirler. Bu anlamda bazı isteklerinizin olabileceğini düşünüyor olabilirler. Bu tarz hayallerinizin olduğunu yine tahmin ediyor olabilirler. Ama genel anlamda benim burada en çok hissettiğim şey karşı taraflar sizin için şöyle düşünüyor. Yani hani o bu tarz bir yaklaşım, bu tarz bir yakınlaşma içindeyken beğenilmek ister, kabul görmek ister gibi bir algıları var. Özellikle fiziki açıdan bir beğenilmeye, kabul görmeye ihtiyaç duyabileceğinizi düşündükleri durumlar var gibi görünüyor. Çok başka farklı senaryo gelmedi açıkçası. Birbirini çok dengeleyen şeyler geldi.
Onun için bu açılım şimdilik bu kadar olsun. Bu ve benzeri konuları farklı şekillerde yine çekmeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhabalar. Güneş kartını seçen arkadaşlarım. Şöyle bir kontrol edeceğim. Evet. Sorularımızı sıra sıra şöyle bir açalım bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiye göre sizin bu konuya, cinselliğe ya da yakınlaşmalara bağlı olarak bakış açınızın ne olduğunu düşünüyor. Bu açılımı tamamen karşı tarafın kendi içinde, kendi algısında yorumladığı şekilde yapıyorum. Hani gerçekte olanlarla ilgili değil bu arada. Ona göre sizin cinsel enerjiniz ya da libidonuz ne durumda? Ay. Ve son sorumuz, ona göre sizin bu konuda ne tür hayalleriniz olabilir? Buraya iki kart geldi. Şöyle bir bakalım. O kişiye göre bakış açınız, isteğiniz, enerjiniz gelmedi. Ve hayalleriniz ne boyutta olabilir? Kartlar gelmiyor nedense. Şuradan da destek alalım. Bu kişiye göre sizin bakış açınız ne olabilir? Cinsel enerjiniz ya da libidonuz ne seviyede olabilir? Ve hayalleriniz. Şöyle bir açıp bakalım. Tek tek açarak mı gitmiştim? Galiba öyle yapmıştım. <laughs> Kartlar durmuyor, bir sinirlerim bozuldu. Toparlayacağım şimdi. Ya fazla görünmüyor ama şöyle çekebilir miyim acaba? Evet, yeniden merhabalar diyorum ikinci desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi bu konu üzerinde ilk sorum şuydu. Bu kişiye göre, yani aklınızdaki kişiye göre sizin bu konulara, yani bu cinselliğe dair bakış açınız nedir noktasına bakıldığı zaman. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin genel anlamda yeni ilişkilere başlamaktan keyif alan bir insan olduğunuzu düşünüyor. Enerjisi yüksek bir kadın ya da erkek profili çiziyorsunuz bu kişinin gözünde. Onu söylemek istiyorum.
Yani hem siz böyle yeni ilişkilere başlamaktan keyif alıyorsunuz, yüksek bir enerjiyle doluyorsunuz, hem de karşı tarafa bunu hissettiriyor gibi görünüyorsunuz. Ve bu anlamda aslında şöyle bir durum var. Sizin aslında bu konulara bakış açınızın böyle tutuk ya da bir şey yapmaktan kendinizi geri koymak ya da bunu istememek gibi bir bakış açısından ziyade aslında istekli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Bu isteklilik tabii ki her an herkeste olmaya meyilli olmak şeklinde değil ama hani bir potansiyel olduğu takdirde bunu aslında değerlendirmek isteyebilecek, bu konuda isteği olan ya da kendisini fazla geri tutmayan bir insan imajı bu kişinin gözüne çiziyor olabilirsiniz. Burada şöyle bir enteresanlık gözüme çarptı. Siz karakteristik anlamda bir şeyi olduğundan farklı gösteriyorsunuz bu kişiye göre. Hani o kişinin algısına göre böyle bir durumdan bahsediyor bana. O da şu. Şimdi deste seçen bazı arkadaşlarım normalde bu konulara karşı böyle uzak, böyle biraz daha ciddi ilişki insanı, geleneksel takılmaya çalışan ya da ne bileyim toplumun kurallarına uygun davranmaya çalışan bir insan imajı çizip arka planda aslında bu konuları yaşamaya ya da bu konuya dair yaşamayı şöyle söyleyeyim, bu konuları yaşamaya dair istekli olduğunuzu ya da kendi içinizde çok yüksek bir isteğe sahip olduğunuz halde bunu çok fazla açığa vurmadığınızı düşündüğü bir takım durumlar söz konusu olabilir. Yani şey gibi şimdi esas bu enerjinizi sorgulama sorusu burada ama ben burada açtığım kartlarda şunu gördüm. Sizin normalde istekli olduğunuzu, bu konulara dair bir ilginizin, alakanızın olduğunu ama bunu çok da böyle göz önüne sermek istemediğinizi düşünüyor. Bunun dışında karşıdaki insana güven duyduğunuz takdirde hani bu durumu, bu süreci çok fazla uzatmadan belki yakınlaşmayı istemek ya da bunu kabul etmek tarzı enerjilerinizin de olabileceğini düşünüyor gibi görünüyor. Bunun dışında kendinize güvendiğinizi düşünüyor ve daha öncesinde, bu herkes için geçerli değil tabii ki ama bir kısım arkadaşım için şöyle bir şey var. Bazılarınızın zaten bu konuda deneyimli olduğunu ve bu anlamda aslında kendisine güvendiğini düşündüğü durumlarda söz konusu. Yani sizden aldığı enerjilerden biri olarak da bunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim şuradan. Enerjinizle ilgili ne düşünüyor? İsteğiniz, arzunuzla ilgili ne düşünüyor? Yani söylediklerimden çok çok farklı bir şey söylemeyeceğim. Bu kişi kesinlikle sizin isteğinizin, arzunuzun, libidonuzun yüksek olduğunu düşünüyor. Ama dediğim gibi bunu bir tık böyle perdelemek gibi bir görüntünüz olabilir. Ben burada özellikle şimdi hem burada hem şurada çok benzer etkiler çıktı. Şunu söylemek istiyorum. Dışarıdan böyle çok şey görünüyor olabilirsiniz. Bazılarınız biraz katı görünüyor olabilir. Bazılarınız biraz yanına yaklaşması zor görünüyor olabilir. Bazılarınız bu konulara kendisini çabucak bırakacak bir insan gibi görünmüyor olabilir. Ya burada hani çok kategorize etmek istemiyorum ama şöyle bir görüntü var.
Yani sizin dışarıdan böyle çok düzgün hayatlar <laughs> süren bir insan olarak görünüp arka planda böyle kapalı kapılar ardında aslında bunu doyasıya yaşadığınızda ya da bu tarz isteğinizin çok yüksek olduğuna dair görüntüler bırakıyor olabilirsiniz karşı tarafın üzerinde. Hani bu şey yapmak istemiyorum. Hani şu şöyledir, bu böyledir gibi bir damgalama meselesi değil. Zaten o tarz bir şeyden bahsetmiyoruz. Ne bu açılımların konusunda ne de bu deste için söylüyorum bunu. Hani bizim kimseyi yargılamak ya da ötekileştirmek gibi bir derdimiz yok. Öyle olsa zaten bu videoları çekmem. Şey gibi, nasıl anlatayım bunu? Hani bu konulara karşı belli başlı tutumları olan bir insanmış gibi görünüp ama arka planda çok daha fazla isteğe sahip olmak ya da arka planda bunu daha coşkulu bir şekilde yaşamak gibi görüntü sergiliyor olabilirsiniz. Bu anlamda hani bu sorumuzun cevabı aslında şu şekilde geliyor. Çok yüksek bir enerjiye sahip olduğunuzu ama bunu biraz dengeli yaşadığınızı ya da dengeli yansıttığınızı düşünüyor olabilir gibi gözüküyor. Peki bakalım bu konularla ilgili ne tür hayallerinizin olduğunu düşünüyor. Şimdi ilk olarak şöyle bir şeyden bahsedeyim. Diğer destede şöyle bir ikili durum vardı. Hani vücuduna gerçekten çok güvenenle bir tık daha az güvenen insanların birleştiği bir desteydi. Bu destede biraz daha şey var. Vücuduna tam güvenen ya da kendisine tam güvenen insanların enerjisi var gibi gözüküyor. Onun için bu kişinin algısında sizin biraz beğenilmeye, arzulanmaya dair duyduğunuz bir keyif olduğunu düşünüyorlar. Hani karşı tarafın sizi arzuladığını hissetmenizin sizin açınızdan hoş olacağını düşündükleri durumlar var. Hani siz bir şey yapmıyorsunuz da onlar size geliyormuş gibi bir beklenti ya da böyle bir arzu, böyle bir istek içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Bunun dışında böyle biraz şöyle bir ilginç enerji alıyorlar sizden. Böyle biraz kaçamak yapmak isteği görüyorlar sizde. Bu kaçamak da şu şekilde. Mesela umulmadık bir anda, umulmadık bir kişiyle bir yerlerde birlikte olmak gibi bir isteğinizin olduğunu düşünüyor olabilirler. Bu bazen hani belki bir arkadaşınızla bir anda gelişen bir olay yaşamak gibi de olabilir. Bazen size yasak olan bir kişiyle bir anda gelişen bir olay yaşamak şeklinde de olabilir. Bu tarz isteklerinizin, arzularınızın olabileceğini düşünüyorlar. Yani bu biraz spesifik bir örnek olacak belki ama mesela işte bir arkadaşınızla bir yolculuk esnasındasınız, bir yere gidiyorsunuz arabayla. Bir anda işte çok da bilmediğiniz, hakim olmadığınız bir ortama girip bunu gerçekleştirmek gibi. Bunu da nasıl anlatayım, nasıl bir örnek vereyim şimdi kartı nasıl anlatsam bilemedim.
Şey gibi yani arabada gidiyorsunuz, arabayı durduruyorsunuz, bir işte ormanlık alana ya da ne bileyim bir ağaçların olduğu bir yere girip yapıyorsunuz gibi. Bir isteğinizin, arzunuzun böyle aniden gelişen olaylara dair isteklerinizin olabileceğini düşünüyor. Bunu şu şekilde de alabilirsiniz. Yani başka bir ortamdayken, işte eğitim hayatıysa okuldayken, işte iş hayatıysa iş yerindeyken aniden biriyle gerçekleşecek bir yakınlaşmak mevzusuyla ilgili bir istek, arzu uyandırdınız değil. Böyle bir istek <laughs> içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Bunun dışında bu herkese uymayacaktır ama bazılarınız için sizin böyle ihanet, aldatma gibi olayların içerisine girme heyecanı hissettiğinizi düşünüyor olabilirler. Bu da işte mesela bir arkadaşınızın birlikte olduğu kişiyle aniden gelecek bir şeyler yaşamak gibi bir oluşum içerisinde kendinizi aniden bulmak isteyebileceğiniz, bu tarz bir arzunuzun da olabileceğini düşünüyorlar. Vücudunuza çok güvendiğiniz, onun için aniden gelişecek olaylara her an hazırlıklı olduğunuzu düşünüyorlar. İlginç bir ayrıntı oldu ama böyle de bir şey var gibi gözüküyor. Burada ekstra olarak şöyle bir şey de var. Mesela eski bir partnerle tekrardan bir araya gelip bunu gerçekleştirebileceğinizi düşünüyor olabilirler. Bunun dışında mesela tartışma yaşadığınız, küstüğünüz bir partnerle aniden bu kavga ortasında durup bu tarz bir şeye başlamak, bu tarz bir şey gerçekleştirmek gibi hayallerinizin de olabileceğini düşünüyorlar. İlginç geldi burası gerçekten. Ve bir de şöyle bir ayrıntı vermek istiyorum. Bu desteği seçen arkadaşlarım için karşı taraflar büyük oranda sizin bu tarz hayalleri sık sık kurduğunuzu düşünüyorlar. Mesela işte her gece, sallıyorum bunu tabii ama her gece olmasa bile belli bir sıklıkla bu tarz hayaller kurduğunuzu, bu tarz istekler içerisinde olduğunuzu düşündükleri durumlarda var. İkinci desteği için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.